Bir de şöyle bir inanış var. Bizim çocukluğumuzda öyle derlerdi. Demek ki bazı hocalar da işin numarasını mı yaptı, ne yaptı? Mezarın başına durdu böyle bir titredi mitredi demek ki. Hoca diyor ölüyü gördü herhalde diyor. Hoca numara yapmıştır eğer öyle bir şey yaptıysa. Ölüyü görme mörme yok. Yani normal şartlarda yok. Ben görmem, görmedim de göreni de görmedim. Adam mesela böyle bir tanesi vardı. Biri dedi ki falan dedi, mezardaki ölüyle konuşuyor dedi. Ya olmaz öyle dedi. Hani bir anda bir Allah dostu olur, bir veli olur. Allah onu kerameten bir an birinin halini bildirebilir. Buna inanırım. Biz ehli sünnet itikadındayız. Öyle istediği zaman değil. Allah isterse bir an bilebilir ama öyle her istediği mezara bakınca bakayım neymiş bu, ne diyormuş, öyle bir şey yok. Yok öyle, ne hoca bilir ne başkası bilir. Dediler ki böyle böyle dediler falan biliyor. Kardeşlerim, İstanbul'da bir mezarlıkta bu arkadaşa mezar taşını değiştirilmiş şekilde, bayan mezarıydı. Aldık taşı, erkek taşı koyduk. Ayşe'yken Ahmet oldu. Konuş dedik, şunu gör. Tuttu o erkek zannederek bir sürü hikaye okuyor. Bu dedik bayandı bu cenaze. Bu hani şey yapıyorlar ya, falan var ya diyorlar. Falan hocanın nefesi öyle kuvvetli ki. Her şeyi biliyor. Neyi biliyor? İşte küsleri barıştırıyor, kayıpları buluyor. Bulsa altınları bulur. Sen ne yapacaksın? Hazineleri bulur İstanbul'daki. Yalanlara inanıyor insanlar. Bir de çaresizlik var ya. Diyor ki benim diyor işte evde bir huzursuzluk var. Problemler o üç aşağı beş yukarı belli. Diyor ki işte uyanık ya, o komşulardan da haber almıştır muhtemelen. Senin kocan eve geç geliyor mu? Geç gidiyor işte, <laughs> biliyor yani. Bütün ortalama genel şey, bildi diyor bak diyor. Ara ara diyor böyle işte sana daha samimi davrandığı oluyor mu? Olur, o da olur. Tutturdu diyor. Bunun diyor senin bilmediğin bir işi var diyor. Bunu diyor işte şöyle yaparsak böyle olur. Seni kandırıyor, yolacak, çarpacak. Ben bir arkadaşa dedim ki, böyle biliyor diyen birine bekar bir arkadaşınızı evli gibi götürün. Oğlan ya da kız, bu muskacı hocalara, size de söylüyorum. Doğru yalan söylediğini böyle bir test edin önce. Bekar bir arkadaşınızı götürün. Deyin ki aha bunun yuvası yıkılıyor, kocası eve gelmiyor deyin.
Bak size <laughs> 40 tane numara söyleyecek. Tamam mı? Dolayısıyla kardeşlerim önce bir adamı bir imtihan edin. Öyle bir şey yok. Allah kimseye geleceği filan bildirmez. Biz Allah'a dua ederiz. Dünyada insanın başına ayrılık da gelir. Boşanma da olur. Ama boşanacak diye adam karısını mı öldürmesi lazım? Bak kadın şiddetleri arttı dünyada. Türkiye'mizde de öyle, Avrupa'da da öyle. İnsanlar diyor ki bana yar olmayanı kimseye yar etmem, öldürürüm diyor. Ya aslanım deli misin? Öldürsen ne olacak? O kadın ölecek, sen de hapse gireceksin. Ne oldu? Ben dediğimi yaptım. Ne dediğini yaptın? Ömrün bitti. Ahmak, bırak o kadın gitsin başkasıyla evleneydi. Sen de başkasıyla evleneydin. İkiniz de yaşayaydınız. Ne olur yani? Öldürmek çare mi? Hayır. Bak kardeşlerim, bir kere daha söylüyorum. Değerli Müslümanlar. Allah kimsenin başına kötülük vermesin. Allah kimsenin yuvasına da huzursuzluk vermesin. Bu aile büyüklerine düşer, komşulara düşer. Ama biz komşuluğu yıktık. Ailelerden bayağı uzaklaştığımız için küçücük tartışmalar önü alınmaz ayrılıklara sebep oluyor. Sonra da nefsini yenemiyor. Ben senin kölen miyim diyor. Sana yenilmeyeceğim diyor. Şeytan bir kışkırtıyor. Biri girip de yavrum yuvanı yıkma. Bak o gün belki ters davranmıştır. İyidir. Onun da kulağını çekeriz. Kafasına iki vururuz. O da akıllansın. Yapmayın, yuvanızı yıkmayın dese, araya bir akraba girse, bir komşu girse çoğu yuvalar yıkılmaz. Meselelerin çoğu çok büyük değil. Ama diyelim ki büyük bir sorun oldu. Birinin yuvasında kötü bir iş oldu. En kötü şey olsun. Allah korusun. Zina olsun. Boşan. Öldürmenin ne alemi var? Ya bırak, cehenneme gidecek. Evliyken zina eden ister erkek olsun ister kadın olsun cehennemliktir. Namusu kirletmiştir. Kendi adına. Evin namusu kirlenmez, korkma. Çocuklarımın başının önüne düşürdün. Kimsenin başı önüne düşmez. Herkes kendi namusunu kirletir. Hiçbir anne, hiçbir baba, hiçbir çocuk, kimse kimseyi lekeleyemez. Herkesin günahı kendinindir. Ama biz Müslümanlar olarak birbirimizden sorumlu olduğumuz için evimizden hiç kimsenin kötü bir işe bulaşmasını istemeyiz. Nuh'un evladı kafirdi ya. Nuh peygambere sen oğlunu bile Müslüman yapamadın, ben senden peygamberliği alıyor mu dedi Allah. Hazreti Nuh'un oğlu kafir olarak öldü. Nuh peygamberin hanımı kafir olarak öldü. Müslüman olmadı.
Bundan büyük günah var mı? Kafir. Allah demedi ki Hazreti Nuh'a, ey Nuh, ben sana peygamberlik verdim, mucizeler verdim, bir hanımını bile ikna edemedin, senden alıyorum peygamberliği. Demedi Allah. Herkesin günahı kendinin, herkesin haramı kendinin. Boşu boşuna kendimizi daraltıp cahiliye mantığıyla kan dökmeye, dayak atmaya, böyle kötülük yapmaya gerek yok. En güzeli boşanmaktır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.